Merhabalar. Çukurova'nın bereketli topraklarından herkese selamlar, sevgiler. 2 hafta önce ektiğimiz akzambakların şu anki gelişimini görüyorsunuz. 2 hafta, ortalama 2 hafta oldu. Bunlar 8 metrede 1500 adet ektiğim akzambaklar şu an 2 haftasını bitirmesine rağmen şu anki görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Videoyu çekmemin sebebi doğru şekilde ve doğru organik bitkileri, maddeleri kullandığımızda neler olduğunu sizlere ispatlamak için çektim. Bunlar 2 haftalık ekilen akzambaklarımız. Öncesi ve sonrası olarak da videosunu sizlerle paylaşacağım. Siz de akzambak üretimini yapmak istiyorsanız Çukurova Agro ile iletişime geçebilirsiniz. Çukurova'nın bereketli topraklarından herkese sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın.